Gel.
Beni çağırmışsın baba. İnsan içinde paylayıp rezil ettiğin yetmedi. Bir de buradan paylamak istersin.
Asıl sen beni rezil ettin. Şimdi karşıma geçmiş, beni suçlar gibi konuşursun. Hadsiz! Ben çok mu memnunum oğlumu insanlar içinde paylamaya? Ne kadar beni utandıracak iş varsa ona tevessül edersin. Ama ne olursa olsun oğlumsun işte. Bıraksam şimdi kim bilir hangi musibet, hangi belaya musallat olursun. Sana son bir şans vermek için çağırdım buraya.
Senin bir tane oğlun var baba. Onun adı da Oruç. Öyle söylemiştin, hatırlar mısın?
Oruç, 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 oruç. Seni bu orucu hasedin bu hale getirmedi mi zaten? Bırak oğlum şu hasedi artık, kurtul şundan. Ben istemez miyim oğlumun herkesten daha üstün olmasını? Sen yeter ki benim dediğimi yap. Ben seni hayal ettiğin her şeye kavuştururum.
Ne demek istersin baba? Açık konuş.
Şahin'im, oğlum. Benim adım ne? Kılıç Bey. Hı? Osmanlı'da da Memlük'te de benim halledemeyeceğim iş yoktur. Yeter ki sen benim göğsümü kabart, yüzüm tutsun. Seni adalardan birine tımar beyi bile yaptırtabilirim. O vakit herkes önünde baş eğer.
Bunu gerçekten yapabilir misin baba?
Elbette yapabilirim oğlum. Elbette yapabilirim. Sen yeter ki bana bir söz ver. Dediklerimi yapacaksın ve benim gururum olacaksın.
Söz baba. Sana söz veriyorum. Bundan sonra sana layık bir evlat olduğumu herkese göstereceğim. Orucu da, herkesi de gölgemde bırakacağım.